Olmadı.
Bir daha buradan bir sıra.
Hadi bakalım. Wow, çok güzel gitti bu sefer. Sıra bende o zaman.
Tamam.
Tamam, hadi. Getir bakalım. Getir bakalım Mustafa Uğur. O neydi ya yaptığın? Köprü mü yaptın? Bakalım köprüyü kim geçebilecek? Sıra kimde? Mustafa Uğur.
Sen ne sıra?
Tamam hadi. Engel yapmayalım ya. Ben nasıl gelince engel oluyor. Ben engelsiz istiyorum.
Hayır.
Engelsiz olur mu lütfen?
Tabii. Seviyorum tabii.
Hot Wheels hadi. Tamam hadi köprü. Ama oradan geçmez ki. Nasıl geçecek? Bir deneyelim. Yap bakın.
Sen de sıra.
Ama bana böyle yaptım. Ben nasıl geçireyim? Al. Al işte. <laughs> Nasıl geçireceğim? Birazcık daha böyle kıvrımlı olsun. Tamam. Belki şimdi geç. Şimdi değil de. Dur şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Heh. Hop. Aa. Dur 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 dur. Yapacağım. Bekle. Şöyle dursun. Engel olsun. Dur bekle. Çok hızlı yapacağım şimdi. Şimdi yapacağım. Sıra annede. Geliyor. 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 Geldi. Yaptım bu sefer. <laughs> Bunu da yapalım mı?
Sen de sıra.
Buradan da böyle gitsin ama. Ah.
Hayır.
Tamam. Orası mı olsun? Tamam bakalım.
Evet.
Geçirebilecek misin? Yap bakalım. Hadi Mustafa Uğur yapabilirsin. Wow, birazcık daha engebesini az yapalım. Hadi yap bakalım.
Yapabilirim ben.
Yapabilirsin ama çok böyle yaparsan ya olmaz. Böyle olması lazım.
Altı çok yapabilirim.
Hayır hadi yap bakalım madem yapabilirsen.
Sabahı de yapabilirim.
Hadi göster bize. Göster bize Mustafa Uğur nasıl yapacağını.
Buradan çıkartamıyorum.
Yardım etmemi ister misin Mustafa Uğur'cum?
Evet. Ama ah, yukarıda
İlk önce çıkartalım ondan sonra. Heh. Tamam yap bakalım. Nasıl olacak? Hadi bakalım.
bu
At bakalım. Olmadı bir daha. Aa, bu sefer oldu gibi. Değil mi?
Ee, ama oraya gitmesi lazım.
Olmadı mı? Bir daha yap o zaman. Evet benimki gitmişti. Az kaldı bir daha. <laughs> Çok güzel oldu Mustafa Uğur. Bence oldu.
Hayır, böyle gitmesi lazım. Yapılması lazım.
Şuraya kadar gitse bile yeter.
Evet.
Tamam hadi. Hop. Bir daha.
Aa.
Wow. Sıra bende mi?
Tepeden de sıra.
Köprüden mi geçsin?
Evet.
Hmm, köprünün altından geçti.
Sıra sıra.
Sıra bende. Sıra bende. Bakalım yapabilecek miyim? Ay. Yamuk gitti.
<laughs>
Hot Wheels. Geliyor. Hop. Yapamadım. Bir daha.
Hızlı basmam gerek.
Hızlı mı? Tamam, bir daha basacağım. Bir, iki, üç.
Yapımızı gerek oldu baba.
Olmadı. Tamam, bir daha. Bir, iki, üç.
Babası nasıl oldu? Hızlı.
Zıplatacağım. <laughs> Düşürdüm birazcık.
Hızlı basmam gerek ama.
Tamam, bir daha hızlı basıyorum. Bastım. Sıra sende. Ben yapamadım bu defa. Bir kere yapabilmiştim.
Tamam. Sen dışarı yapacaksın, ben de yapacağım.
Tamam.
Düşürdün mü?
Wow, çok güzel yaptın. Sıra bende mi?
Evet.
Tamam, bu sefer ben de yapacağım.
Ama oraya gitmiş lazım. Babası da oraya gitmiş lazım.
Tamam, oraya da gitsin, buradan da kaysın, tamam mı?
Tamam.
Hadi ayarını tutturalım şimdi.
Hadi.
Hadi bakalım, dur ayarını tutturalım şöyle.
Hadi.
Tamam, elleme elleme. Ellersen olmaz.
Öyle.
Böyle mi?
Evet.
<laughs> Olmadı.
Öyle kalk.
Dur.
Öyle olur.
Olur mu?
Evet.
Bir daha o zaman.
Şimdi ben de sıra.
Şimdi sendeyse hadi gönder. Wow, çok güzel yaptın.
Ha, ben ama yapmadım ben o.
Bir daha yap o zaman Mustafa Uğur.
Aa, onu kaldı.
Gönder. Wow.
Hayır, öyle değil. Ters döndü.
Bir daha yap. Wow, çok güzel yaptın.
Şimdi sen de sıra.
Şimdi sıra bende. Hadi ver bakalım.
Ah. Hızlı ama.
Ama sen nasıl yapıyorsun?
Hızlı.
Benim o kadar gücüm yetmiyor galiba. Bir daha yapacağım.
Evet yetiyor ama böyle.
Bir daha yapacağım. Hop. Ah. Elim acıdı be hızlı yapacağım diye.
Böyle. Böyle işte.
Bu da çok zor olur ama bunu nasıl yapacağız ki? Deneyelim. Hop. Yok, düşer, bu kadar çok zor.
Ha, e, e.
İmkansız. Baba göndersin bakalım, gidecek mi? Gönder babası. Bu, bunu gönderebilir misin?
Baba da. Evet baba.
Hı.
Bana bakalım.
Hadi bakalım, gönder bakalım. <laughs> Olmadı. Biz bir kere göndermiştik.
Kırılır şimdi.
Wow, gönderdi işte, gördün mü?
Evet ben de sıra.
Sıra sende. Wow. <laughs> Elin acıdı şaşkın ördek. Aa.
Ay, babası da.
<laughs> Nasıl oldu? Oldu mu?
Ben böyle oldum. Ben.
Nasıl oldu bu ya? Hold please. Gitsin hadi.
Gitti ama.
Birazcık gitti. Ben de göndereyim mi?
Ama birazcık gitti.
Tamam.
Böyle basabilirsiniz ama.
Ben başarabilir miyim sence?
Evet.
Hop.
Ama önde tekerlekli ya. Kırılmış galiba.
Galiba. Birazcık ben de şöyle yapalım. Birazcık da böyle yapalım.
Kırılmış Kalktı.
Tekerlekleri mi kırılmış? Bakalım. Ver bakalım. Aa. Yo, tekerlekleri sağlam duruyor.
Evet.
Engebesi var bunun. Ondan birazcık engebeyi düzeltelim.
Hayır, birazcık siyah.
Birazcık siyah, evet. Hadi al, gönder bakalım.
Şimdi ben de sıra.
Gönder gitsin. Wow.
Ama ben yapmadım ama.
Birazcık daha yapabilirsin. Wow, süper attın. Nereye gitti?
Orada.
Nerede?
Orada.
Göremiyorum.
Bakıyor.
Göremiyorum.
Bakıyor.
Göremiyorum. Nerede araba? Ha, buradaymış.
Evet, orada.
Hmm, bu serinin bu arabası ne kadar güzel. Ah. Bu Mustafa Uğur'un en sevdiği araba.
Evet.
Evet, at bakalım. Gönder. Bir tane daha koysak aslında iki tane araba olur.
Nerede?
Devrilir. Kardeşin galiba uyumak istiyor. Kardeşine uyutup öyle devam edelim, olur mu?
Baba kendisi uyuyor.
Uyumuyor kardeş.
Uyumuyor mu kardeş? Uyumuyor mu?
Meme istiyor.
Ha?
Meme istiyor.
Aa, acıkmış galiba.
Acıktı.
Bak bak.
Evet, o zaman sen babayla devam et. Ben kardeşi uyutup geleyim, olur mu? Öyle davranmamalıyız. Hadi. Bay bay yap bakalım arkadaşlarına. Bay bay yap arkadaşlarına.
Olmaz öyle. Ne yapıyor?
Böyle yaparsan olmaz.